Arkadaşlar herkese merhaba. Tüm abilerime, arkadaşlarıma Adana'dan sevgi ve selamlar. 24 Haziran itibariyle Ankara'da iki altılı program var. Biz ikinci altılı üzerinden bir tekle ve ortalama 36 ya da 37 liraya bir şablon çıkardık, kurgu yaptık. Arkadaşlar Ankara'da hava yağmurlu olmasa bile pist ölçümü ortalama 4.6 dolaylarında, yani ağır. Eğer biz şablonu verdikten sonra ekstra bir yağmur yağarsa, hani salı günkü yarışta olduğu gibi, çünkü sağanak yağış gösteriyor Ankara, %50 ya da %60 oranında sağanak yağış var. Yarış içerisinde yağmur yağar da pist dönerse yapacak hiçbir şey yok. O yüzden şimdiden helal etmenizi istiyorum. Çok teşekkür ediyorum bu konuda da anlayışınız için. Şimdi altılıyı aktaralım. Ondan sonra attığımız teki hem yorumlarız hem videomuzu sonlamaya bakarız. 24 Haziran itibariyle Ankara'da ikinci altılıda arkadaşlar ilk ayağımız sıralamaya göre 8 numaralı Urfalı kafa atım arkadaşlar. 8 numaralı Urfalı kafa atım, rakibi 1 numaralı Aras Ağa. İlk ayak 8-1. İkinci ayağımız sıralamaya göre 13 numaralı Terapist kafa atım, 5 Kara Ateş, 7 Efkarlı Efe, 8 Kösef, 11 Baba Hakkı, 12 Özayberk. Tekrar ediyorum, 13 Terapist kafa atım, 5 Kara Ateş, 7 Efkarlı Efe, 8 Kösef, 11 Baba Hakkı, 12 numaralı Özayberk. Üçüncü ayağımız arkadaşlar 4 numaralı Ragnek, 2 numaralı Lord Admiral. Tekrar ediyorum, üçüncü ayağı 4 numaralı Ragnek, 2 numaralı Lord Admiral. Günün dördüncü ayağında 1 numaralı Son of Victory arkadaşlar kafa atım. İkinci atımız 5 numaralı Kod 8. Üçüncü atımız 2 numaralı Luminary. Dördüncü atımız 3 numaralı Yavuz'um. Beşinci atımız 8 numaralı Power Rhythm arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 1, 5, 2, 3, 8 dördüncü ayağımız. Beşinci ayakta arkadaşlar 1 numaralı Commitment Aprantisi Halil Yolaçıcı'yla bizim altılımızın bankosu arkadaşlar. Günün 5. ayağında 1 numaralı Commitment Aprantisi Halil Yolaçıcı idaresinde arkadaşlar bizim altılımızın bankosu ve teki arkadaşlar. Son ayakta sıralamaya göre 3 numaralı Yiğit Batuhan kafa atımız. Rakibi 12 numaralı Sevalcan. Ondan sonra 10 numaralı Malya Güzeli. Sonrasında 7 numaralı Onuk'tan arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 3 numaralı Yiğit Batuhan kafa atımız. Sonrasında 12 numaralı Sevalcan rakibi. Daha sonra 10 numaralı Malya Güzeli ve 7 numaralı Onuk'tan arkadaşlar. Şimdi şablonumuz ortalama 36-37 lira civarında. Daha da aşağıya çekemedim arkadaşlar. En azından ağır saha şartlarına göre idmanında kaba kum galoplarını çok beğendiğim safkanları ön planda tuttum.
Bunun dışında yarış performanslarını beğendiğim safkanı ya da safkanları yazdım arkadaşlar. Ortaya da 36-37 liraya bir tekli bir şablon çıktı. Şimdi eğer tekiniz varsa mutlaka kullanın. Ya da benim her ayağa bakın, gözümden kaçan safkanlar varsa eklemeye bakın arkadaşlar. Sizin kendi tekiniz varsa tekinizi mutlaka şablonunuzda kullanın. Eğer benim size önerdiğim tek günün 5. ayağı 1 numaralı Commitment, ortalama %52 ya da %55 AGF'ye koşuyor. Çok da büyük bir rakam arkadaşlar yüzde olarak. Hani bunun dışında bir numaranın dışında başka bir tek varsa tuttuğunuz mutlaka yazın. En azından yolumuzu kısaltmış oluruz. Hem de altılımızı ucuz miktarlarda oynamış oluruz arkadaşlar. Cebimize zarar vermeyiz. Şimdi günün 5. ayağında Commitment dedik arkadaşlar. Commitment son koştuğu yarış itibariyle handikap 15'te 1400'de 1.29'da bir yarış kazandı. Arkadaşlar bu yarış içerisinde bir takım rakiplerine oranla hem güç hem performans olarak farklı bir safkan. Uzunu çıkacak. Arkadaşlar pedigri olarak da uzuna son derece yatkın. Özellikle bakın Commitment'ın babası Point of Entry ve ikinci babası yani Point of Entry'nin babası Dynaformer. Bunlar arkadaşlar uzun mesafede net 15 tane ya da 16 tane grup yarışı kazanmış safkanlar. Yani arkadaşlar Commitment'ın ilk babası ve babasının babası ortalama 15 ya da 16 tane uzun mesafede grup yarışı, stakes yarış kazanmış safkanlar arkadaşlar. Mükemmel bir uzuncu pedigrisi var. Şimdi daha önce 2000 kumda bir yarış koşmuş İstanbul'da sentetik saha koşullarında. Başarısız olmuş ama bu kendisinin Ankara pist koşullarında yine uzun mesafede başarısız olacağını göstermez. Tabii ki handikap 15'te yaptığı 1400 metrede yaptığı yarışı uzuna uyarlayacak. Ben Halil Yolaçıcı'nın eğer hata yapmazsa, çok heyecanlanmazsa arkadaşlar sabırla bu safkanı potaya atabileceğini düşünüyorum. Çünkü rakipler oldukça müsait. Çok da böyle tereddüt etmedim bu safkanı zaten tek atarken. Bence arkadaşlar bu grubu geçecektir. Sizlere banko olarak öneriyorum. Tek olarak öneriyorum. Bunun dışında günün ilk ayağında arkadaşlar 8 numaralı Urfalı'yı 600 galobunda mükemmel buldum. Saha şartları ağır. Çim ölçümü ortalama 4.6. Rakibi de arkadaşlar daha önce dörtlü 4.2'li sahalarda başarılı bir yarış koşmuş. Maiden yarış koşmuş Aras Ağa. Arkadaşlar yapabilir. Aras Ağa da yapabilir bu ağır çim şartlarını. O yüzden Urfalı'nın yanına Aras Ağa'yı da yazdım. Aras Ağa'nın da son iç saha galobunu 400 galobunu çok beğendim. 400'ünü 30 bıraktığı bir galop var. Gerçekten mükemmeldi. Elde çok rahattı. Ben ikisini arkadaşlar idman görüntülerini çok beğendiğim için bu ağır saha şartlarında sizlere yazdırdım. Günün ilk ayağında 8 numaralı Urfalı ve 1 numaralı Aras Ağa'yı.
Şöyle baktığımızda günün 3. ayağında Ragnek arkadaşlar kafa atım. Lord Admiral İzmir'den geldi. Uzun bir zaman sonra ilk defa Ankara'ya geldi arkadaşlar. Hayatının ilk yarışını Ankara'da koşmuş. Maiden şartlarında. Galiba şartlı bir koşmuş. Ondan sonra hiç koşmamış arkadaşlar Ankara'da. Direkt İzmir'e taşınmış. Uzun bir zaman sonra ilk defa Ankara'ya gelecek. En azından bu şehrin havasını, suyunu daha önce solumuş bir safkan. Ben ayıramadım ikisini arkadaşlar. Ragnek ve Lord Admiral'ı ayıramadım. O yüzden size ikisini yazdırdım. Bunun dışında çok fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü şablonumuz ortalama 36-37 lira civarında. Orta ölçek bir altılı diyelim. Herkese bugünkü yarışlarda başarılar diyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.